Evet abi, Cities Skylines'ta en son nerede kalmıştık? En son şurada bir kentsel dönüşüme gitmiştik. Burayı tamamen yıkıp baştan şöyle bir atmıştık. Yani bu bölümki amacım şuradaki şehri biraz daha büyütüp şu sanayiyi kaldırıp buraya kadar yaymak. Şuraya da bir sanayi atmak ve böylece bu devasa şehrimize burayı da böyle dahil etmek olacak. O zaman hızlıca bir başlayalım. Bunu yıkacağım artık, yapacak bir şey yok. Tarım sanayisini başka bir yere mi götürürüm? Büyük ihtimalle bir yere de götürmem. Burada ne varmış? Büyük depo, orta ölçekli depo, fırın mırın varmış. İşliyormuş hatta, kar da ediyormuş yani. Evet, sanayiyi yıktığım için o kadar kişi işinden etmiş gibi gözükebilirim ama kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Bak bu yolu böyle uzattım ama burada iki tane cadde oldu. Şu aradan bir tane daha versem çok hoş olabilir de. Bu taraf büküldüğü için onu veremeyeceğim maalesef. Burası bu iki cadde üzerine kurulacak biraz. Ha, şuraya verebilirim bir tane ama bu da biraz yersiz olacak. Gereksiz yani böyle. Şöyle bağlanıp tam ortadan bölüyor olsa anca öyle verebilirim ama burayı da o zaman katleder ya. Tamamdır. Buranın yollarını bitirdim. Yolları böyle. Yine bir ana caddeler var ama birazcık yamuduk yumuduk oldu. Buraya bir ekstradan bir tane böyle bir şey ekledim. Aynısından bir de buraya ekledim. E bakalım. Sanayi atmadan açılmayacak tabii bunlar da. Şu sanayiyi de kaldırıp baştan bir elden geçirebilirim. Hatta kaldırmayıp şuraya kadar uzatabilirim şöyle. Bayağı büyük bir alanı varmış zaten bunun. Hatta şuradan bir yol versem buraya alırım. Şuradaki yoldan buraya alırım. Şu alt geçitlerden iki tane daha götürür şurayı da alırım tamamen. Buradaki yolların hepsi öbür tarafa da geçiyor. Yani şehir bu tarafa doğru da ilerleyebilir. Orası aslında çok müsait bir yerde. Bakalım göreceğiz. Evet. Buraların da böyle boyamalarını yaptım. Biraz fazla mı dükkan verdim? Yo. Sonuçta şuradaki dükkanlar bir açılsın, bunlar da açılır. Önemli olan sanayi. Şimdi sanayiyi atacağım. Sanayiyi attığım zaman o zaman bu dükkanlar patır patır açılacak. Evler patır patır açılacak. Burada böyle devasa yeni bir şehir oluşacak. Sonra trafikten geçmiş olsun. Evet abi, şimdi buradaki sanayiyi nasıl atsam diye düşünüyorum. Bu sanayinin bu nasıl bir yol ya? <laughs> Bu nasıl bir yol abi? Sanayiyi patlatmadan şuradan bir tane yol çıkaracağım. Buraya bağlanan. Bu o zaman arkasındaki şunları patlatmam gerekecek. Burada ne var? Burada nafta tesisi varmış. Hmm, nafta tesisi ne lan? Bunu kaydırabiliyorum ha. Bunu al o zaman buraya götür. Güzel. Şuradan bir yol daha bağlasam, buradan bağladığım bu yol var. Şunları şöyle bağlarım buraya. Bir giriş çıkış olarak ama buradan gelenler giremez. Onlar da şuradan girsin bir zahmet. Şurayı bile bağlayabilirim aslında ya. Şuradan bir set çekip burayı full sanayi yapabilirim de aşırı büyük sanayi de ne bileyim yani. Öncelikle şu yolları bir kaldır. Şuradan şuraya bir bağlantı atmayı düşündüğüm için şurayı bana bir ver. Yol çok büyük bunun için ya. Şunların çoğunu kaydırmam lazım da kaydırırım ya. Burası zaten bayağı büyük bir alan. Ve de boş duruyor. Yani ya bundan atacağım ya da şundan atacağım. Bu da burayı çözer mi? Bu da burayı çözebilir aslında. Arkayı da yıkmama gerek kalmazdı bunun. Ama neyse, yıktık artık, o zaman bunu atalım. Sanayiyi baştan atsam daha sağlıklı olacaktı neyse. Neyse bir üşendik. Hem burası için de daha iyi olur ya.
Şöyle. He? Bir özenmedim size ama şuradan daha rahat çıkar girersiniz yani. Bu yolun sonunda buranın yeniden atıldığını görebiliyorum ya. Evet, sanayide şimdilik böyle bir yerde olsa yeterli olur ya. Şurayı da bağlamış olduk. Bunlar elektriğini buradan almıyor aslında ama burada bu niye var? Bunların kendi iki tane güneş enerjisi varmış zaten. Şurası şimdi elektriğini almıyor bir yerden. Şurayı geri vermemiz lazım buraya. Şuralarında bir temel ihtiyaçlarını bir giderelim. Mesela bir hastane inşa edelim. Nereye? Birazcık işlek bir yer ama geniş bir yer mi olsa? Of, burayı tamamen kaplıyor ya. Ey maşallah, attık hadi. İtfaiyesi, itfaiye zaten var ama bir tane tam köşeye bir tane atalım. Karakol birazcık sıkıntı olabilir gibi, o yüzden karakolu tam buraya atalım. Okullarını şöyle mahalle aralarına okul serpiştirmeci olacak şimdi. Çok aşırı dandik bir yer oldu. O yüzden tam istediğim gibi şeyler de inşa edemiyorum yani. Oraya bir okul verdik. Bak mesela buraya da bir okul verdik. Şu köşeye de bir okul verdik. Bir tane de bu aşağıya bir okul vereceğiz şöyle. Liselerde aynı şekilde, hani burada bir lise ve de burada bir lise olsa bence bu ikisi fazla fazla yeter. Şu alanları da bir sileyim. Üniversiteyi de yine şöyle denize bakan bir üniversite gider ya. Şu alanı da bir kaldır. Güzel güzel güzel. Parkları kaldı bir. Tamam, parklarını da attım. Bunlar elektrik için ciyak ciyak bağıracaklar ama elektrik de gelir be zamanla. Şimdi açılın bakalım yani. Sanayinize vermedik tabi alanı. Bu sanayi de açılsın hocam ya şöyle. Şu kısmı açılsın. Bak buranın tamamı açılabilir. Buranın tamamı açılabilir. Şunlar açılabilir. Böyle daha rahat bir trafik oldu en azından bunlar için de. Burada siz neyi bekliyorsunuz ha? Kırmızı ışık mı var burada? <laughs> Kaldır. Kaldır şunu. Elektriğimi alamıyorum ben efendim diyen var mı? Yok gibi duruyor. Suyumuzu alamıyoruz diyenler var. Buraya niyeyse bir şekilde su getirmişim ha. Burada tarım sanayisi var değil mi? Tarım sanayisini de kaldırdık ya. Güzel güzel. Burada hızla açılan yerler var. Bu taraftaki otellerim de açılıyor gibi yavaştan. Kulüp Krema, Mutlu Ayrıl Gece Kulübü. Bak ben buradaki alanı aldım ha. Biliyorsunuz değil mi? Burada otel olacak yani artık. Farkındaysanız hoş. Yani şehrin nüfusunun bir yüz seksen bin civarında falan olmasını bekliyorum bu arada. Ve ve şu iki yolu şuraya bağlamam lazım. Yoksa burası böyle olmaya devam edecek. Yani burasının tek sebebi bunun bağlanmaması değil tabii ama. Onu da nasıl bağlayabilirim? Ya şu yolları alttan bağlayabilsem o kadar mesut olacağım ki. Yani şu yolun, şimdi sen alttan gitmeye bir kabul etsen şunu kaldır. Şeyle yaparım. Anarşi moduyla zaten yaparım da. Bak bu gidiyor mu sen alttan? Suya yapılamaz. Ne suya yapılamaz? Ne suya yapılamıyor abi? Senin amacın bu suya girmek zaten. Sen gireceksin ya suya. Ben senin suya girdiğini görmek istiyorum. Gireceksin suya ve şuraya gideceksin. Anarşi modunda bile geçersiz şekilde de ha. Şurayı kaldırsam peki? Yine öyle der misin? Sen buradan aşağıya girer misin? Girdin, o zaman buna bununla bir bağlantı kurarsın sen. Mesafe çok mu kısa? Nasıl oldu? Yani suya giriyormuş gibi gözüküyorlar. <laughs> Aslında suya girmiyorlar. Bu taraf nasıl gözüküyor?
Aa, bu taraf suyun içinde gözüküyor işte ya. Ha. Biraz geriden bağlansaydın aynı şey diyecek miydin? Yani ben deseydim ki kardeşim sen buradan suyun altına gir deseydim. Buradan bağlan deseydim. O zaman bir sorun yoktu değil mi? Aynen. Buradan yine bir su geliyormuş gibi duruyor da bakalım buraya arabalar kullanacak mı ya? Eğer böyle olursa ben buradaki bu görüntüyü kabul edebilirim. Burada elektriğimiz yok. Hem de çok fena yok diyenler var. Hocam size elektriğinizi ben buradan vereyim. Sen de git arkadaşlarına dağıt. Sana da aynı şekilde. Bak şurası bağlanmış. Şu şurayla bağlantıyı bir kursa bu elektriği alır. Sonra bu buraya verir. Herkes mutlu mesut yaşar. O yüzden senden de elektriği bir alalım. Şurayla bağlayalım. Sen şimdi elektriğini alacaksın. <laughs> Alamayacaksın çünkü bu hiç bağlanmamış ki. Şimdi alacaksın ama. Güzel güzel. Buralar elektriğini aldı. Kayıp cüzdanın bulundu. Siyah ve deri. Sahibi mesaj atsın lütfen. Cüzdan bulmuşlar. Buraya arabalar kullanıyor mu? Güzel abi. Buraya arabalar kullanıyor. İlk ehliyeti aldığım zamanlarda şöyle bir yokuşta dururken bayağı bir böyle bir ter dökmüştüm yani. Arabayı buradan kaldıracağım diye. Freni bir salıyordum, araba geriye gidiyor falan böyle. Heyecanla hemen gaza basıyordum. Araba bağırmaya başlayıp şey atıyordu orada. Patinaj atıyordu. <laughs> Çok bir şey değişmedi aslında. Ben hala yokuşa geldiğim zaman bir tedirgin oluyorum yani. O yüzden hiç hiç sevmem öyle yokuşları. Böyle atsam aynen. Bak böyle attığım için su kesilmiş oldu bak. Böyle buradan çıkıyorlar gibi gözüküyor. Şuradaki güzelliği bozmamış olduk en azından ya. Aynısından buraya da yapayım bak. Aynen. Güzel oldu, güzel. Arabaların buraya da kullanmasını sağlamış olduk. Şuradaki kırmızı ışığı da bir kaldıralım. Yani buralar açıldığında buradan buraya direkt bir geçiş daha yapabiliriz şimdi. Hepsi burayı kullanmasın diye. Şu an nüfus artıyor. Şuradaki binalar da böyle yavaştan bir açılmaya başlamış. Burası da tamamen açıldığında böyle bir yola kadar bütün olacağı için çok daha hoş gözükecek. Oo, bunların bir çöp sorunu var, doğru. Bunların çöp sorununu şuradaki sanayiden çıkan çöp kamyonlarımız çözecek tabii ki de. Hemen buraya patlat abi iki tane. Buradan çıkar bunlar, bu tarafa doğru giderler. Burada kent istatistikleri diye de bir şey varmış. Bak nüfus değişikliğine bak. Şuraya kadar yüz yetmiş iki bini neredeyse görmüşüz. Ondan sonra kentsel dönüşüme gidince bir yüz elli yedi binlere kadar düşmüş. Dışımıza bak ama yani belli bir yerden sonra öyle bir atlamış ki kırk altı binden şuraya tak diye. Altta yıllar da yazıyor. iki bin kırk üç yılındayız. Her şey iki bin yirmi üçte başladı abi. Kent hazinesine bilmiyorum ama şuraya kadar sıfır gelip sonra bir anda uçmuş. Yani vergilerden kazanıyoruz işte. Gelirlerimiz hep artmış. Doğum oranı artışta. Doğal olarak ölüm oranı da artışta. Mevcut iş imkanları durmadan artıyor abi. Durmadan bir göç alıyoruz. Durmadan yeni insanlar doğuyor. Yeni işler, imkanlar ortaya çıkıyor. Eğitim seviyesi de bir ara düşmüş, niye düştüyse. Öğrenci sayımız çok. Turist sayımız gayet iyi. Mutluluk genelde stabil işte seksen beş, en son seksen ikiye düşmüş. Mahkum var şu anda bizde değil mi bir de? Abi mahkum sayısı yedi yüz otuz yedi. Turist sayısı bin altı yüz. Turistten çok mahkum çekiyor şehrimiz. Şu alttan geçirdiğim yolun aynısını bir de şuraya bağlayacak şekilde şuradan geçirerek atayım da. Bunlar gidiyor, bunlar da gelsin bari. Ha, önünde biraz toprak olması lazım diyor. Öyle girerim diyor. Yani direkt denizin ucundan denize nasıl gireyim hocam diyor. Haklı.
Şimdi attım bak rahat rahat. Orada onu fark etmedik. Anarşi modu da açık tabi. Bak buralar su altında kaldık diyor ya. Oğlum nasıl su altında kaldın sen? Sen düz yol olarak mı geldin de buraya kadar? Bunlar yer altına girmemiş ki. Bunlar yer üstündeki yol olarak gözüküyor. Şimdi çözülürsün büyük ihtimalle. Aynen. Güzel, burayı da attık. Buranın arasındaki bağlantıyı bir şekilde sağlamış olduk. Yetersiz tabi. Bir de şuradan bağlantı sağlayacağız. Burayı da attığımız zaman buradan buraya geçişler biraz rahatlar. Bunları buraya bağladık. Bir de buradan çıkıp yolu şuraya bağlarsak buralar da biraz rahatlayabilir şu ikisi arası. Bunlar zaten bilmiyorum çok sorun mu? Şurası büyük başlı başına bir sorun da. Burada bir düzensizlik var çünkü. Yani şuradan gelen arabalar alt geçitten geçip de şuradan falan çıkıyor ya, böyle bir enteresan bir, bir şey var burada yani. Ta buradan gelenler şuradan falan çıkıyor. Bu tabi eminim var ya trafiği rahatlatıyordur şununla şunun arasındaki. Şurası bir gidecek, bu toplu konutlar gibi gözüken yer bir gidecek, burası da şöyle bir rahatlayacak. Aşırı büyük olmasa da en azından düzgün gözükecek. Sanayi açılıyor mu? Sanayi de yavaştan açılıyor ya. İhtiyaç oldukça açıla açıla bak burayı böyle oluşturmuş yani. Peki buradaki otellerimiz, oteller de yavaştan geliyor, müşteri yok diyorlar. Bir yazıklar olsun yalancılar size. Bak şehrimiz açıla dursun. Ben şurayı da şöyle bir katacağım şehrimize. Ulan hapishaneyi buraya taşıdım diye bunlar üzüldü lan. Hapishane bize yakın diye mi üzülüyorsunuz yoksa? Yani buranın yollarını da attım ama buranın yolları çok içime sinmedi. Sanki çok büyük bir trafik sorunu yapacakmış gibi geliyor. Bir de iki, sadece iki tane otobandan bağlantısı var. Ama bilmiyorum. Şurada bir sıkıntı var. Burası bayağı bir kullanılan bir yer haline döndü. O yüzden ben de şu alttan bir yol daha geçirdim. Bak şuradan geliyor yol. Şuradan çıkıyor. Yani burası sadece buraya değil, şuraya gidecekler de buradan geçsin, bağlantı kursun diye. Aynısından bir de buradan da bu tarafa gelenini yapacağım şimdi. Buralara iskele de atmamışım yani. Ama atmayayım bari dedim. Şuraya kadar atılmamış çünkü. Öyle dursun bakalım dedim. İleride atarım belki, zaten bir şeye engel olmaz. Tamam. Burayı da açtım artık. Buradan buraya da bağlantı var. Şurayı belki biraz rahatlatır. Burası çok kilit çünkü. Şuranın bir türlü çözülemeyen trafiği devam ediyor ya. Buradaki yolları bir genişleteyim bari. Bak bu yolları genişletmemişiz. Bakalım belki bir şerit daha açıldığı için daha hızlı akar diye düşünüyorum ama göreceğiz artık. Evet abi, bu attığım yer tamamlandı. Ve artık uzaktan bu da böyle bir bütün gibi gözükmeye başladı. Şuradaki otellerim de açılmış. Yani burası uzaktan bir de otel olunca daha iyi gözüktü ya. Öbüründe ufacık ufacık şeyler olunca burası hiç gözükmüyordu bile. Yani şurası gözükmese sıkıntı değil de burası tam uç olduğu için buranın güzel durması gerekiyor yani. Sanayi ihtiyacı yine tavan yapmış. Bak şöyle bakınca şuradan yollar bölüyor burayı. Tamam, hem de bayağı bir geniş yol var aslında burada. Şu tarafından bakınca da buradan bölen de şuraya kadar üç yol var. Burada bir de şu yol var. Şöyle iki tane daha. Yani burası aslında bayağı trafiğin hiç olmaması normal. Şöyle baktığında baksana, trafik neredeyse tertemiz burada. Her yer açılmış olmasına rağmen. Çünkü çok iyi bölünmüş. Şu yeni attığım yerde o kadar bir bölünmüşlük var mı? Bak bir, iki, üç. Yani hemen hemen dört tane var. Yandan da bir, iki tane var. Bir de burada var üç. O yüzden burada trafik olabilir ki bunun alanı da neredeyse şu kadar bir yere Tekabül ediyor yani. Bayağı büyük ama burası çok şeydi. Hem şu otobanın yamuklu gelmesi hem de buranın böyle olması. Hani belki otobanı biraz daha şöyle uzaktan alıp şu tarafa çevirsem buraya bir üçüncü caddeyi de atabilirdim yandan. Ama dikine cadde sayısı harbi yetersiz. Şurayı açarım, şöyle bağlarım. Güzel ya. Diğer bölüm burayı açarsam eğer şöyle sağlam bir yapı olacak. Hatta diğer bölüm bunu açarken şunu yıkarım. Evet. Onu açarken bunu yıkayayım. Buranın yollarını atayım. O sırada burası tamamen açılmış olur. <laughs> Bir sonraki bölümde artık şu, şurayı yıkarım. O zaman da burası tamamen açılmış olur. Böyle böyle bir yeri yaparken diğeri yıkıyoruz. Bir yeri yaparken diğeri yıkıyoruz derken en sonunda hedefimiz olan beş yüz bin nüfusa ulaşıyormuşuz falan diyorum. Şu an nüfusumuz yüz seksen bir bin. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bayağı artık böyle baktığımızda, bak böyle baktığımız zaman burası zaten tamdı, burası tamdı, şurası da artık tam gözüküyor. Yani yarımken de o kadar iyi gözükmüyordu. Bak tamamlayınca buralarla bir bütün gibi durmaya başladı. Umarım şu iki taraf da aynı şekilde durur ve trafik yapmaz. Şuradaki yol kullanılıyor mu sadece onu merak ettim. Bak buradan attığımız yol bayağı kullanılıyor abi ya. Burada şuradan buraya bağlanma konusunda bir sıkıntı var. Çünkü bak burası çok kullanılıyor. Ve de burada daha bina yok, bir şey yok yani. Açtığımızda buradan daha fazla bir kullanma durumu olacak. Tam şuradaki yolu alıp bir de buraya bağlarım. O şekilde yapabilirim. Yoksa kilit olacak. Hatta şuradan buraya da şöyle iki tane yukarıdan köprü halinde yol geçiririm belki. Bunlar tamamen buraya bağlansın istiyorum çünkü. Bu da aynı şekilde şuraya belki bir bağlantı daha, belki şuradan şuraya bir bağlantı daha açarım alttan. Gözükmeyen ki şurayı rahat bıraksın birazcık trafik. Ama buranın trafiği açılmış ha. İnsanların derdi buraya gitmek herhalde. Bilmiyorum buraya niye gitmeye çalışıyorlar. Şurası zaten çok büyük olmayacak gibi duruyor. O yüzden buradan buraya bağlantıda sıkıntı olmaz. Burayı da zaten yeniden atacağım için buradan buraya da sıkıntı olmaz. Hatta buradan buraya dört tane falan yol geçirebilirim böyle. Tamamen şu içerisi rahat olsun diye. Neyse. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.